Herkese merhaba. Bugün annemle beraber Kapalı Çarşı'ya gideceğiz. Anne gelir misin? İşte annem. Benim annem hacı annem.
Bak.
<laughs> Annem bir kere hacca gitti, sonra umreye gitti. İnsanın hacı babaannesi olur, benim hacı annem var. Bugün annem bizi Kapalıçarşı gezdirecek. Bakalım neler yaşayacağız. Görüşürüz.
Kapalı çarşıya gidiyoruz.
<laughs> Ne yapacağız Kapalı Çarşı'da anne?
Dolaşacağız, fikir edineceğiz, soracağız.
Ne için fikir edineceğiz?
Fiyatları araştıracağız.
Bize orada rehberlik yaparsın değil mi? Burası şu, şurası bu, buradan bu alınır, şuradan şu alınır.
Bildiğim şeylere rehberlik yaparım ama bilemiyorum. Bilemem yani her yere. 2 senedir gitmiyorum.
Ama sen eski Kapalı Çarşılılardansın.
Evet.
<laughs>
Eskiden haftada bir giderdim.
Tamam o zaman Kapalı Çarşı'da görüşmek üzere de el salla arkadaşlarına. <laughs> Şimdi nereye geldik anne?
Gel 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 koş.
Ha?
Sirkeci burası.
<laughs>
Karşıya nasıl geçeceğiz şimdi?
Işıklar yanında geçeceğiz anne. Buradan mı Eminönü'ne yürüyeceğiz? Aa güzelmiş, fena değil.
Bir de bu masa örtüsünün fiyatını öğrenebilir miyiz canım?
690'dan 490'a indi efendim o.
Aa.
Şey neyi var onun?
Tek masa örtüsü o.
Ha, peçetesi falan yok.
Yok. İsterseniz yaparız.
Ha.
Yani çok kullanılmadığı için biz onu tercih olursa yaparız.
Peçeteyi kim kullanıyor ki böyle kumaş peçete artık?
Yemek yerken örtülüyor.
Evet. Onların kumaşı
Peçete mi örtülüyor?
Çok özel misafir falan.
falan, kumaşları da özeldir.
Ha.
Bizim kendi dokuttuğumuz bir kumaş.
Ne kadar demiştiniz?
Leke tutmaz. 490'a indi efendim.
Ne kumaş oluyor bunun? Ne deniyor acaba?
Bu yani bir isim koymadık. Keten.
Kendi kumaşı.
Evet.
Normal 490 lira mı yoksa?
<laughs>
Ben o parayı
Ana...
Türk parası 400.
pek şaşırdım.
490 TL.
Yani 4 milyar değil, değil mi?
Yok.
Yok yok. <laughs>
Yok anneciğim.
Aksesuarlarda var mı indirim?
Var ablacığım. %20, %30, %50.
Evet, güzel.
Çok güzel. Evet, harika. Aradan hiç girmedim diyorum işte.
Çıktın işte, meydana çıktık.
Hı hı.
Anne salla.
He? Benim oyuncak etmeye başladı. Tamam.
Hayır, bütün gün çekeceğim böyle. Sonra.
Eskiden burası Sümerbank'tı. Biz hep alışverişimizi buradan yapardık.
Evet, babam da böyle terliklerini hatırlıyorum.
Harika halılar vardı. Ev halıları.
Şimdi bakın iğrenç lacivert terlik.
Ev halı. Hayır, terlik falan değil. Halı falan vardı. Çok güzel kıyafetler vardı.
Ne olmuş şimdi? Vakıfbank olmuş.
Çok güzeldi. Babanla çok gelirdik buraya. Sinem mi de arayan?
Ha.
Ha, beni çekme, lokumları çek.
Evet. İlerliyoruz. Bak onlar da çeyiz alışverişi yapmışlar, gidiyorlar. Baksana.
Herkes şimdi çeyiz.
Hadi teşekkürler, sağ ol. Aa, girelim mi buraya?
İşte kapalı çarşı işte.
Burası Kapalıçarşı, şurası ne yokuşuydu? Bir yokuştu galiba burası.
Kapalı çarşıya girebiliriz buradan.
Hadi girelim. Bak burası Haseki kapısıymış. Kaç tane kapısı vardı bu şeyin kapısının?
Tadilat oluyor ya.
Bir şey soracağım. Kapalı Çarşı'nın kaç tane kapısı vardı? 35. Tamam. Biz geçiyoruz. Hı. Evet, kuru kahveci Mehmet Efendi'ye geldik şimdi. Allah nasıl kokuyor ya.
Almayan da alır buradan kahve.
Bu kumaşlar bana Kırmızı Ardıç Kuşu'ndaki şeyi hatırlattı. <laughs> Amerikan servislerimiz.
80'en bizim için çok
Başak. Başak.
Geldim.
Bunlardan yani. Ne kadar bunlar? 13.
Bu nasıl bir masa örtüsü anne ya?
Bunun ucuna işte küpür geçiriyorlar. O gördüğümüz küpürlerden.
Geldi. Bir fil 70 80 bu zamana kadar da burada.
Herkese merhaba. Bu videonun bir kapanışı olmadı. Yani bir annemle veda etmeyi çok isterdim ama olmadı. Çünkü izlediğiniz o son sahneden bir 5-10 dakika sonra biz çok kötü bir haber aldık. Çok yakın ve çok sevdiğimiz bir akrabamızı kaybettik. O yüzden videonun bir sonu olmadı. Bir vedamız olmadı yani. O yüzden ben bir hafta kadar sonra şimdi videoyu bitirmeye çalışacağım. Kötü bir olay yaşansa da sonrasında ben bu videoyu yapmak istedim. Çünkü böyle anı olayının bir fotoğrafı bile, beraber çekilen bir fotoğrafın olmamasının bile ne kadar acı bir şey olduğunu fark ettim. Ve bunu duygu sömürüsü olsun diye söylemiyorum ama gerçekten öyle. O yüzden bu video annemle benden bir hatıra olarak kalacak. Belki sileceğim, belki kalacak, duracak, bilmiyorum ne olacak ama bizim ikimize ait bir an ve anıydı. Sonu kötü bitse bile. O yüzden şimdi bu şekilde veda ediyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Lütfen abone olun, lütfen beğenin. Altına yorum yazarsanız da sevinirim. Diğer sosyal ağlarıma da bakarsanız beni çok mutlu edersiniz. Çok teşekkür ederim tekrardan. Hoşça kalın.